Hoş geldiniz efendim.
Siz hoş geldiniz.
Alkışlarla başlıyoruz. Evet Dalia, hemen şu şekilde bir başlangıç o zaman yapalım bugüne.
Ben değil.
<laughs> Batuhan.
Wow, paranormal bölüm. Güzel. Uzun süredir çekmiyorduk lan. Ya otur bir kucağıma da öpeyim seni.
Evet. Bütün ışıklarımızı teker teker kapatıyoruz Şeyda. Neden?
Çünkü paranormal bölüm çekiyoruz.
Ah, saçmalama ya. Ya Burak ya, uf hayır. İstemiyorum bu bölümde olmak.
Gene ne yalanlar getirdi bakalım, sever.
Bir şey söyleyeceğim.
Sever.
Bir şey söyleyeceğim. Yasaklı kelimemiz var artık.
Kurgu.
Evet. Bu videomuzun konsepti şu olacak. Seninle birlikte cin çağırma ritüelleri sırası.
Saçmalama! Saçmalama! Başımıza bir şey gelecek bir gün.
Ne gibi bir gün?
Bir gün burada iki büklüm kalacağız yani.
Hiç böyle yerinde duramayıp cin çağıran, ruh çağıran, bu tarz seanslar, ritüeller yapan insanların başına gelen olayları izleyerek yorumlayacağız.
Evde yalnız izliyorsanız arkanıza dikkat edin ha. Kulağınıza doğru bir üfleme gelirse hemen odayı terk edin ha.
Allah'ım yarabbim ya. Peki Şeyda, bir şey söyleyeceğim. Akşam uyuyorsun.
Evet.
Kapı böyle ufaktan açıldı.
Evet.
Bir silüet. İlk yapacağın şey ne olur mesela o anda?
Yaşandı bu arada. <laughs>
Benim başıma böyle bir şey gelecek var ya.
Ben gördüm silüet falan gördüm. Tam uykuya dalarken böyle bir şey böyle geldi tam böyle yatakta böyle üzerime doğru geliyordu.
Başka bir şey.
Ben çığlık malık attım.
Karabasan gibi kıpırdayamadın tabii, değil mi?
Yok hayır. Uykuya dalmamıştım. Uykuya dalarken.
Ha.
Geldi, ben çığlık falan attım. Annem geldi, ben 3,5 yıl falan ışıklar açık yattım o yüzden. Ve tavan ışığı açık olacak. Öyle loş ışık değil.
Kanka senin bu sümüğün hiç bitmiyor ya.
Abicim hastayım, hastayım.
Kanka 365 gün sümük.
Artık. <laughs> Ya oğlum abartma ya.
Senin kolunun arkasında ne var lan?
Ne var? Ouija tahtasıyla bir ruh çağırma seansı yapmıştık. Hiçbir şey olmamıştı bizde.
Ya çok korkarsam?
Korkma.
Okey.
Ya çok korkarsan ben geleyim yanına şey yapayım.
Yalan söylüyorsun.
Am I dealing or am I speaking with the devil right now?
Bir dakika dur ya, bir saniye. <laughs>
Yani hiçbir şey olmadı.
Burak çok korkacağım değil mi?
Hay, vallahi eski videolar kadar korkunç değil, yemin ederim sana.
Neye göre, kime göre?
Bana göre.
Vallahi çok korktum ya şu an ben.
Am I dealing or am I speaking with the devil right now through this Ouija board? It is not Brenda. You've just said it's Brenda.
İngiliz aksanıyla konuşuyor.
It's not Brenda, is it?
Ananı. Öyle hareketler yapma lan.
Oh my God. It's not Brenda, is it?
Ya of dur ya. <laughs> Bir dakika ya. Burak çok gerildim, anlamıyorsun.
Ya.
Oh my God.
Kadın niye bu kadar sakin abi?
I'm trying to take deep breaths.
Oğlum tüylerim diken diken oldu ya.
Who am I communicating?
Yapma işte, tamam, daha devam ettirme.
I'm losing my... Who am I communicating with through this board?
Aa, aa, gördün mü? Gördün mü? Burası, wow, wow, fuck.
A D. E. Communicating with through this board. A D.
Gitme moruk korkuyorsan sen de.
E. My nose is bleeding right now.
Çok korkunç bir şey olacak. Bir saniye.
Oh my god. A demon, it's trying to say. The board is moving. Oh my god, right, that's it. I'm done. I'm off. I'm sorry, guys.
Böyle ani hareketlerde bulunmayın lan bana.
The board is moving. Oh my god, right, that's it.
Ya bırak ya.
I'm done. I'm off. I'm sorry, guys.
Ya bırak ya. Ya bırak ya.
The board is moving.
Ananı avradı, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Oh my god, right, that's it. I'm done. I'm off. I'm sorry, guys.
<laughs> Ay.
Bir şey soracağım.
<laughs>
Neden İngilizce küfür etmeye başladın bir noktada?
Bilmiyorum, asimile oldum bir anda ya.
Of!
İtalyan. Ben ne yaptım ya orada?
Abi ben gelenlerden çok kadından korktum.
Ruh yaptı.
Kadın manyak psikopat gibi bir şey.
Nasıl yani?
Böyle aşırı böyle burnum kanıyor şu an falan yapıyor böyle.
Tamam.
Hiç sevmiyorum böyle şeyleri.
<laughs> Ablanın tansiyonu, yaşı da var biraz çünkü ablanın burnu kanar tabii.
Evet. Tabii söyleyeyim, ses efektini ben koydum. Normalde böyle ses efekti tabii ki yok yani.
Evet, ekstra bir şey koymuşsun.
Onu ben koydum ayrıca korkunç olsun diye ama.
Biplen küfür.
Tabii tabii canım, manyak mısın?
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Nerede bizim tahta, burada mı?
Allah kahretmesin seni be adam. İblis, sana söylüyorum. Dinle beni. Öyle bir duruma getirmişsin ki o oradan çekildi ya, içimden şunu düşündüm.
Neyi?
Goodbye'a gelmedi. Anasını goodbye'a gelmedi dedim içimden.
<laughs> Evet.
Ulan ne hale geldik.
Odur yani bu sonra.
Ne hale geldik ya.
Evet.
Planlanabilecek bu değil.
Bir video.
Planlanabilecek video. Çünkü üstten bir ses geliyor. Okey, üst katta biri ayağını vurur. Tahtaya da zaten yapıştırıyorsun şeyi. Bak bir şey böyle misina al. Misinayı yapıştır, çıt diye çekersin.
Bu abla tek başına mı yapıyor bunları?
Sabit bir kamera. Böyle yerlere gidip işte ruhlarla konuşmaya çalışıyor bize falan.
Neden abi, neden?
Ya bu bir şeydir yani. Adrenalindir, hobidir.
Gerildim ya.
Değil mi?
Ne yapıyor mesela şimdi, tamam.
Şeytan board'u çekti ve.
Tamam gidiyor artık canım. Devam ediyoruz. Şimdi şeyden bir de şey var. Bloody Mary diye bir şey var. Bizim ülkemizde yok.
Aa, o klasik. Ama birini dikmiş aynanın karşısına geçip 3 defa Bloody Mary, Bloody Mary.
Aynen öyle. Dersin ve Bloody Mary'nin ruhu gelir falan.
Bir bok olmaz falan. <laughs> Olmadı çünkü.
Evet. Hiç kimse de olmuyor idi.
Yapıldı bu arada. Yapan vardır diye düşünüyorum.
Bloody Mary, Bloody Mary,
Sen ama Türk aksanıyla söylüyorsun.
Bloody Mary,
Bloody Mary.
Bloody Mary.
<laughs> Türk aksanıyla söylüyorsun. Garip bir şey gelecek oradan.
Galera, essa aqui é uma lenda, mano, que, tipo, uma das mais assustadoras que tem. Nossa, mano, antiga mesmo, velho.
Polis cin mi arıyor?
Ixi.
Ne çok korkarım.
Pode ligar, tropa, pode ligar, mano.
Bak bak kurguya bak. Her şey yıkık dökük.
É o espelho, mano.
Orada ayna var. Üzerinde de Mary yazıyor. Ne hikmetse.
Bakamayacağım ya. Burak ya. Gerçekten korkuyorum ben aynalardan.
O que que é isso aqui?
Ne diyorsun baba?
Você ouviu?
Bir tane daha söylesene, iki kere söyledi.
Foi aqui, ó. Foi embaixo.
Kanka revolver'la da gezmezsin lan.
Vai, vai, vai.
Bu polis mi bunlar?
Güvenlik görevlisi galiba, bilmiyorum.
Yakışıklı güvenlik mi?
<laughs>
Mano, foi aí embaixo, aí, mano. Foi aí, mano.
Abi ya en arkada kalana bir bak böyle zamanlarda kanka ortada olacaksın.
Barulho é esse?
Şey.
Allah!
Güzel, güzel. Okey abi.
Ya of. Ya. Ama bir dişim mi yok ya? Sen de her çağrına geleceksen yani böyle yapma. Birazcık ağırlığın olsun. O kadar Bloody Mary diyorlar. Silah var yalnız. Sıkardım. Direkt sıkardım.
Bloody Mary, é você? Mano, vou aproximar aqui dela, mano.
Korkacak mı ya? Ablanın neresini vuracaksın? Kan revan içinde zaten ya. Uf, anam. Ya çok korkuyorum ya.
O que foi, Thor? Que foi, Thor? Que foi, mano?
Ne oldu? Ne oldu?
Nossa, mano! Tira ele daqui! Vai, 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 vai! Tira! Tira ele daqui!
Hayır hayır ya. Vallahi bakamayacağım. Burak vallahi yapamayacağım ya.
Çok önemli bir yer.
Vem! Vem rápido, mano! Tem que sair daqui!
Çok gerildim şu an.
Mano, sumiu, velho.
Batuhan.
Ha yavrum.
Geliyor.
Oo ne diyorsun be?
Ağlayacağım şimdi ya. Ağlayacağım şimdi ya. Ağlayacağım artık. Hadi Burak.
Ay artık ya. Ya çıkıyorsan çık hadi ya. Tam arkasında gördüm. Dön. Hani.
Ay kendimden geçiyorum ya izlerken.
Çok küfür ettin.
Küfür mü ettim?
Ama çok güzel sansürledin. Düşünsene ben mesela burada seninle konuşurken bir anda burnum ve gözlerimden kan.
Öyle bir şey olsa var ya kalp krizi geçiririm şurada. Hiç çığlık malık yok yani.
Üzülür müsün bana?
Bırak kalp krizi geçiririm diyorum.
Tamam, üzülür müsün?
Ne üzüleceğim sana? O sahneyi gördüğüm için kendime üzülürüm. <laughs>
Kaç para verseler aynaya bakıp 3 kere Bloody Mary dersin gece ışık kapalı.
Yapamam.
5 milyar dolar.
5 milyar dolara yaparım. <laughs>
Güzel video kanka.
Abi Bloody Mary işte.
Güzel gerdi. Hoş.
Bak sen diyorsun ki abi ben yaptım olmadı o yüzden yoktur. Al buna ne diyorsun?
Kanka yapma ne olur ya.
Abicim Mary gelir gece yanına.
Gelsin abi.
Çocuğun olur olur vallahi.
Aman oğlum manyak mısın lan öyle şey? <laughs> Deli midir nedir? Öyle şey denilir mi ya? Şş. Ne oldu lan bunun eline ne oldu?
Ne oldu?
Oo.
Ne oluyor oğlum, manyak mısın?
Paranormal bölümden dolayı böyle olmuş bak.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Ya abla şimdi o kadar namını duyurmuşsun Bloody Mary Bloody Mary diye filmlere konu olmuşsun falan. Her çağrına gidemezsin kardeşim, bunun bir şeyi olsun yani.
Her çağrına gitmiyor canım. Sen de kaç tane Bloody Mary gördün? Bir buraya çıkmış.
Gelmiyor işte hiç.
<laughs>
Yoğun çünkü meşgul. Dünya çapında çağrılıyor çünkü abla. <laughs> Ya anladın mı?
Anladım.
Bu arada bok gibi <laughs> kurgu bir videoydu. Yok adamın burnu kanamış, bu enayi yukarı çıkıyor tekrar. Kızı bulmaya aynayı kıracak, kıramıyor falan.
Çok fake. Kızın duruşu fake. Polislerin hareketleri fake. Bak ben çok iyi anlıyorum fake olduğunu. Ona rağmen korkuyorum abi.
Şey hissiyatı var, korku filmi hissiyatı var.
Evet.
Yani biliyorsun fake olduğunu ama.
Aynen.
Yani ben ruh olsam, mesela ben Mary olsam böyle ucuz hareketler yapmam. Kendimi ne gösterir ya, aklını çıkarırım orada. Oradan oraya onu fırlatırım, suratına gider tokat atarım falan. Anladın mı? Göstermem kendimi yani.
Abi işte bir şey söyleyeceğim bak. Genelde cinlerin yaptığı şey. Odanda bir şey düşer. Demek ki haklılar. Senin gibi insanlar onlar. İnsan değil de işte.
Manyaklarmış.
Aklımızı çıkarıyorlar abi. Biz de hep deriz ya. Ulan cinin işi gücü yok. Niye buradan bunu düşürüyor? Niye bunu yapıyor? Al işte. Yani.
Ama ben cinmişim.
Tövbe dur kız. Yani cinlerin olabileceği bölgelere gidip cin çağırma ritüeli yapıp sonra cinleri kamerayla çekiyorlar.
Oo, hadi bakalım enteresan.
Herkese merhaba. Yemşuna'da yaptığımız daveti yapacağız. Yemşuna bu kara ifriti çağıracağız. Yani daha doğrusu Yemşuna'yı çağıracağız. Yemşuna ile irtibat kurmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım, gidelim mi?
Gidelim ufaktan.
Gidin abi.
Bence fazla ileriye gitmeyelim.
Bence de fazla ileriye gitmeyelim.
Burada okuyalım.
Burak bir şey söyleyeceğim. Bu kulaklığının markası ne ya? Bu nasıl bir ses kalitesi ya? Aa, reklam almışız gibi. Bu ne ya? Dışarıyı asla duymuyorum. Sanki oradaymışım gibi duyurtuyor bana. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Niye kulaklık?
Ama oradaymışım gibi çıkarıyor sesi.
Bence fazla ileriye gitmeyelim. Aynen. Burada okuyalım. Yemşuna'yı çağıralım.
Oo, görecek miyiz?
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu kovmuyor mu lan?
La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.
Bak şimdi bu duayı ezberlemeyeyim de ben söylerim falan şöyle. Duayı söylüyor mu?
Karşıdan bir ses geldi.
Bakamayacağım Burak.
Ahmet görüyor musun?
Ya yine bir şey açacak aç. Fenere bak ne kadar aydınlatıyor.
Niye gelmedi Ömer abi? Geldi de. Biz
Ne cin mi göreyim? Ne istiyorsun ya?
Bana niye bakıyorsun?
Sen de bana bakıyorsun.
Ben nereye bakayım abi? Allah Allah.
Niye gelmedi Ömer abi? Geldi de biz göremiyoruz. Bir yerden bakıyordur abi. Aynen.
Çok korkuyorum şu an. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya.
Ahmet gel gel gel. Allah. Ya sol arkada tam. Ahmet. Allah o ne? Ahmet bir dakika Ahmet. Ahmet Ahmet Ahmet.
Ananın ki. Ananın ki.
O ne lan? Oha o ne lan? Oha. Oha. Ananı.
Ay harbiden geldi harbiden. Aha benim kapının arkasındakine benziyor.
Ya.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Dede geldi bir tane ya.
Ahmet. Aziz bak bak.
Bir şeyler yapacak gibi Ömer abi.
İfrit yok. Sağına soluna bak, ifrit var mı? Yemşuna.
Bir de bak asker arkadaşı gibi nasıl sesleniyor.
Yemşuna.
Oğlum göbek bağınız birlikte mi kesildi? Niye böyle sesleniyorsun? Adamı kızdıracaksın, yapma abim.
E bayağı insan hocam.
Sıkıntı verdi abi biliyor musun? Ahmet, Ahmet. Yok yok yapamaz Ahmet.
Nereden biliyorsun yapamayacağını? Yuh!
Ahmet. Ahmet bir
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralıyım.
Ahmet.
Ahmet gitsin abi.
Kafayı sallıyor Ömer abi. Kafayı
Bu bir şey yapıyor.
Ulan yapma, yapma.
Şuradan biri bakıyor. Bir şey yapacak Ahmet. Hani hani hani. Hani. Tilki tilki.
Bak bunun fake olduğunu düşünüyorum şu an.
Hı.
Yine de korkuyorum.
Yemşuna. Ahmet. Kayboldu Ahmet.
Gitti.
Ahmet nereye gitti?
Ya birden dibinde belirecek. Scare cam yapacak birden.
Her an yanımıza çıkabilir ha.
Çok senaryo.
Bitti.
Çok senaryo.
Neyi senaryo ya? Bak kurgu demiyor da senaryo diyor.
<laughs> Evet, başka kelime dağarcığımızı geliştiriyoruz.
Buna inanmadım.
Ha.
Bunu yemedim. O kadar ödleyim ki inanmadığım şeyden bile korkuyorum abi.
Bir kere yani ben bir dua okudum diye şimdi ta ne kadar alemlerden bu adamın gelecek hali yok. Ha belki atıyorum makarasına gelir. Yani düşünsene gidiyorsun ormana, ikide bir sana sesleniyorlar, Burak Burak gel Burak gel Burak falan filan. Ya diyorsun ki bir gideyim de şunların diyorsun yani. O zaman olabilir.
Gözleri parlıyordu falan.
Aksakallı dede muhabbeti canımı sıkıyor. Çünkü bak mesela uzaylıları da hep öyle çizdiler ya. Şimdi gözüken uzaylıların şekli hep öyle gözüküyor. Ya bu şu demek, biz hala sıkıyoruz, sizi kandırıyoruz ya da gerçekten öyle demek. Ben bir tık inanıyorum bu tarz mevzulara.
Belki insan silüetinde gözüktü. Öyle de diyorlarmış ya.
Ha, belki olabilir.
O da olabilir.
Aynen.
Ama yani enteresan ya.
Mesela bir gün çekime geliyorsun. Aa Burak ne haber bilmem ne falan öpüşüyoruz öpüşüyoruz.
Oğlum garip garip şeyler söyleme.
Lan bir bakıyorsun ayaklarım ters.
Öyle bir şey var mı lan hakikaten ters ayak falan?
Ne bileyim abi.
Ayakları nasıl ters ama? Böyle geriye doğru mu yoksa böyle mi?
Geri geri. Bir saniye, çok önemli birisi mesaj attı.
Biliyor musun? Burak Topel.
Evet.
Abi yarım saat geç kalacağım da. Dadım bırakmıyor bana, öğle yemeğinde şatobriyan yapmış.
Son videomuzda dedik ki hani gerçek bir olaydan alıntı alarak çekilmiş bir filmden sahne koyalım.
Ha.
Dabbe'nin bir filminden bir çağırma sahnesi.
Eyvallah. Tamam.
Burada şöyle bir şey var. Bir işte cinle konuşmaya çalışıyorlar. Bunun için de Babil döneminden kalma bir ritüel yapıyorlar. Diyelim ve şöyle hemen bir bakalım.
Orada vardır böyle o dönemlerde bu yaygındı zaten. Biliyorum.
Sen iyi kolpacısın. <laughs> Atıyor ya. Ciddi ciddi.
Faruk Hoca şu anda Babil'den beri cinlerle iletişim kurmanın en iyi yol olduğu iddia edilen aynalı odada cin çağırma ritüeline başlamak üzere.
Ebru Hanım, başlayabilir miyiz artık?
Buyurun.
Doğru, ayna çok çeker.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ama dayı böyle bu kadar kurmuşsun, buna gelmesine neye gelsin?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lemu ma beyne ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa
İçimden tekrar etmemem için biraz konuşmam gerekiyor şu an.
Kanka bunlar ne garip ritüeller ya.
bima şa'a ve la yeuduhu hifzuhuma.
Bir tane ayna da değil yani. Tonlarca ayna ya. Böyle bir şey olamaz.
Burkito Beri. Ha bu filmdi pardon, bu gerçek değildi zaten.
Ayna severler bu arada. Çok aynaya bakma derler. Aynalı odalar. Odanda ayna var mı?
Hadi buyur. Başlıyoruz ha.
Ne yapıyor abi? Ne yapıyor? Adam çok korkunç.
Ey muratül cin, gece örtüsünün karanlığına gizlenen ve ey aynaların arkasındaki habis ruh, buraya gel ve nereden beslendiğini bana göster.
Of. Sus. Oha! Oha! Aa, ağlayacağım ya.
Ne oldu? Ağlama sakın. Hayır, yasaklıyorum.
Bana kötü kötü şeyler izletiyorsun. Sonra korkunca korktu oluyorum. Öf.
Ben
Aklım çıktı ya Burak.
Ve nereden beslendiğini bana göster.
Ananı avradını be. Ananı avradını be.
Ey cin! Kübra'dan ne istiyorsun?
Ne istiyor Kübra'dan? Ne istiyorsun lan Kübra'dan?
Kübra'dan ne istiyorsun?
Aha aha.
Faruk Hoca! Faruk Hoca iyi misin? İyiyim, iyiyim Esra, iyiyim.
hep hiç izlemedin.
İzledim, Faruk Hoca'nın içine girdi bence.
Ulan Faruk Hoca'ya mı oldu diyorsun?
Evet.
Kübra'dan ne istiyorsun?
Hayır tak.
Söyle söyle devam et dur. Faruk Hoca'nın içine girdi ne Faruk Hoca? Ananı avradını. Sen kimsin lan? Bunlar kim oğlum? Lan bunlar kim? E devamı yok mu?
Abi git filmi izle ya.
Aa, ama ne istiyormuş Kübra'dan onu öğrenseydik. Moruk bir şey söyleyeceğim sana.
Neyse o kadar korkunç değilmiş.
<laughs> Yok yani. Hiç belli etmedin zaten.
Seni hiç sevmiyorum.
Ya sen var ya.
Seni var ya gram sevmiyorum şu an. Tartı olsa kalbimde Burak'a dair ne his var diye bir gram çıkmaz oradan.
Bence yalan söylüyorsun.
Söylemiyorum.
Bence yalan söylüyorsun.
Hiç söylemiyorum.
Çok aynaya bakmak.
Özellikle gece bakma derler falan.
Evet, çok aynaya bakmak, çok aynayla muhatap olmak falan filan sıkıntılı derler. Ben de çok aynaya bakıyorum <laughs> mesela işin kötüsü.
Valla.
Makyaj yapıyorum.
Ha gel. <laughs> Vallahi ben de şaşırdığım şeye bak benim de ya.
Ben aynı... <laughs> Oğlum nasıl aynaya bakıyorsun ya?
Garipti yani. Böyle bir ritüel var mıymış gerçekten?
Varmış. Babil döneminden kalma bir ritüelmiş.
Babil döneminden.
Aha, aynalı ritüel gibi bir şey deniyor işte.
Hasan Sabbah döneminden mi? O neydi ya? Hasan Sabbah yok değildi.
Hasan Sabbah.
Neydi o? Babil'in asma bahçeleri. Afyon yediriyordu millet cennet zannediyordu.
Ha, öyle bir şey var.
Hasan Sabbah değil miydi ya?
Assassin oluyor işte sonra onlar. Bu sahne peki kurgu mu?
O gerçek bu canım. Bu gerçek abi. Hoca, ben oradaki hocayım çünkü ben biliyorum. İnanıyorum böyle şeylere. Bu videolara değil ama ben de böyle experimentlar yaşadığım için, İngilizce daha ifade ediyorum kendimi. Böyle deneyimler yaşadığım için aile, yani akrabalar tarafında da var böyle bir şeyler.
Ha, yaşanmışlıklar falan.
O yüzden tabii canım benim anneannem ölü yıkarmış. Evet, onun özel bir el veriliyor.
Ha.
Anneannem ölü yıkar mesela. Yani çok uzun seneler köydeki bütün ölüleri anneannem yıkadı. Onun da anlattığı böyle hikayeler falan var.
Onun başına neler gelmiştir biliyor musun?
Tabii tabii.
Ha sen anlattın bir şeyler.
Mezarı açmak zorunda kalması falan da var. Kaç yaşında kadın şimdi YouTube kanalı manalı da yok. Yani niye yalan söylesin <laughs> anladın mı? Bayağı öyle sıkıntılı şeyler yaşamış yani.
Anladım anladım.
Kuraklık olmuş.
Anladım.
Kefenlerken ağzına bir bağ koyarlar.
Hı hı.
Böyle çenesinin o tarafa doğru. Onu yuttuğunda da, o kefenini ısırdığında da bazı köylerde şeye inanılırmış. Kuraklık olacak ya da işte tam tersi çok sel olacak, sellik olacak falan diye inanırlarmış. Ondan sonra o senede köyde kuraklık olmuş. Demişler ki en son kim ölmüş? İşte bilmem neyinin bilmem nesi ölmüş falan filan. Anneannemi yıkamış onu da. Demişler gidin mezarına bakın, bu demişler kefenini ısırdı kesin. Anneannem harbiden gidiyor. Açıyor mezarı. Daha böyle 2-3 gün önce falan defnedilmiş. Böyle mosmor olmuş falan kadın bilmem. Zaten direkt baş tarafını şey yapıyor, açıyor. Harbiden kefenini ısırmış kadın. Kefenini çıkartıyor, düzeltiyor. Tekrar duasını muasını okup kapatıyor. Birkaç saat sonra yağmur. Sellik derecesinde yağmur.
Vallahi mı?
Kefen ısırma diye bir şey var, araştırın.
İlginç. İlginçmiş.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Herkes abi ışıkları kapatarak izlesin.
Aa.
Midem gurulduyor. Çok acıktım ben. <laughs>
Oğlum bu acaba şeyin göstergesi mi? Midende senin bir o.
Ha, cin var midemde. Vay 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 vay. Nerelere geldik ya. Şey, açlık cini. <laughs>
Teşekkür ederiz Şeyda'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi çok keyifliydi, çok güzeldi. Yine hiçbir videoya inanmadığım <laughs> bir video oldu.
<laughs> Ben ama bak korksam izlenemeyecek bu video. Bak bir önceki videoda ben insanları rahatlattım. Ama arkanıza dikkat edin.
Ya dur insanları.
<laughs> Şuradan bir şey geldi mi?
Teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.